Tüm vücut lazeri bitirmek yaklaşık bir hafta sürüyor.
Yani
Herkes ilk çıktığında eminim gitmiştir.
ama
İnce kıllarda özellikle yüz bölgesinde 640'tan 1064'e kadar dalga boyu var.
de
Süper falan diye düşünebilirsiniz ama elektrik akımı veriliyor.
ama
Daha çok kılcal damar tedavisinde kullanılıyor. O kadar IPL cihazı yapmışlar ki 4 seans sonra tertemiz olacak, avuç içi gibi olacak.
çok oluyor. İşte.
Modernleştirilmiş diyelim. Modernleştirilmiş IPL cihazıdır. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere lazer epilasyon cihazları ile ilgili bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Hangi lazer epilasyon cihazını kullanmalısınız? Lazere gitmeden önce neler yapmalısınız? Gittikten sonra neler yapmalısınız? Hangi cihaz gerçekten işe yarıyor? Dalga boyları neler? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Başlayalım isterseniz. İlk önce IPL ile başlayalım isterseniz. IPL gerçek lazer değildir. Sadece modern ağda sistemidir. Tüylerinizi kalıcı olarak yok etmez, tekrar çıkacaktır. Yani 2 ay, 3 ay sonra tekrar tüylerinizin çıktığını ve başa döndüğünüzü göreceksinizdir. O yüzden IPL kesinlikle tercih etmeyin. Yani IPL ilk çıkan lazerlerden. Herkes ilk çıktığında eminim gitmiştir yaptırmaya ve bunu görmüştür işe yaramadığını. Ama şu an hani sistem gelişti, farklı gerçekten etkili lazer cihazları çıktı. Hani bunlar varken IPL'e gitmek birazcık saçma oluyor. O yüzden iyi araştırmak gerekiyor. IPL'i kesinlikle tercih etmeyin. Onun dışında Alexandrite lazer epilasyon cihazı var. Alexandrite'ın dalga boyu 755 nanometredir. Hangi kıl tiplerinde etkili? Daha çok kalın kıllarda etkili Alexandrite. Beyaz tende çok etkili. Bronz tenlerde Alexandrite'ı önermiyorum. Yani yanma ihtimali çok oluyor. Leke kalma ihtimali çok oluyor. Özellikle yaz mevsiminde kesinlikle Alexandrite'ı kullanmıyoruz. Siz de tercih etmeyin. Alexandrite gerçekten kalın tüylerde ve beyaz tenlerde çok çok etkili. Tek seansta bile %50'lik bir azalma görebiliyorsunuz ve çok çok rahat ediyorsunuz. Ama ince kıllarda özellikle yüz bölgesinde Alexandrite'ı kesinlikle önermiyoruz. Çünkü ince tüyleri tetikliyor ve dağılmasını sağlıyor. O yüzden yüzde kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Onun dışında diyot lazer var. Diyot lazer ise 810 nanometre dalga boyunda. Bu da yine hem bronz tende hem beyaz tende hem kalın kılda hem ince kılda çok etkili bir cihaz. Daha çok bunu tercih etmenizi öneriyorum. Hem yazın uygulayabiliyorsunuz hem kışın uygulayabiliyorsunuz. Yani bir sıkıntı olmadan. Yalnız Alexandrite'da bir hafta sonra tüyler dökülmeye başlıyor. Diyot lazerde ise yaklaşık 10-15 gün sonra tüyler dökülmeye başlıyor. Biraz dökülmeler geç oluyor ama emin olun daha etkilidir. Dalga boyu olarak da 810 nanometre dedim. Bir tık daha iyidir. Onun dışında hangi cihazımız var?
Nd:YAG var. Nd:YAG 1064 nanometre dalga boyunda. Nd:YAG genelde doktor olan merkezlerde bulunuyor. Yani bir kliniğe gitmeniz gerekiyor Nd:YAG lazer yaptırmak istiyorsanız. Daha çok kılcal damar tedavisinde kullanılıyordu Nd:YAG ama tüylerde de çok başarılı. Özellikle yüz bölgesinde tercih edebilirsiniz. Hem doktor gözetiminde olmuş olur, yüz bölgesi daha iyi olur. İğneli epilasyon var. İğneli epilasyon yine yüz bölgesinde daha çok tercih ediliyor. Beyaz tüylerde, beyaz kıllar olur genelde çene bölgesinde ve favorilerde. Beyaz tüylerde çok etkilidir iğneli epilasyon. Kıl köküne iğneyle girerek elektrik akımı veriliyor. Bu şekilde tüyler anında kendiliğinden çıkıyor, dökülüyor. İşlem bu şekilde gerçekleşiyor ve işlemden çıktığınızda artık tüyleriniz olmuyor. Tekrar tüyleriniz incelmiş şekilde de çıkabilir. Hiç çıkmayabilir de. Yani iğneli epilasyon için bir 3-4 seans gerekli diyebilirim ortalama. İğneli epilasyon da yine ilk çıkan epilasyonlardan. Hatta lazer epilasyonu çıkmadan önce iğneli epilasyonda tüm vücut lazeri bitirmek yaklaşık bir hafta sürüyordu. Yani öyle bir günde gideyim lazerimi yaptırayım çıkayım olmuyordu. Şimdi teknoloji o kadar gelişti ki yani gidiyoruz 45 dakikada bir saatte tüm vücut epilasyonumuzu yaptırıp çıkabiliyoruz. Size tavsiyem cihazı iyi araştırın. Yani gidip güzellik merkeziyle konuştuğunuzda size her şeyi söyleyebilir. İşte cihazımız en iyisi, bitiş garantisi sunuyoruz. İşte 3-4 seans sonra tertemiz olacak, avuç içi gibi olacak vesaire gibi şeyler söyleyebilir. Yani size satmak için bunu gayet normal. Ama siz bunu araştırın. Cihazı görmek isteyin. Bu sizin en doğal hakkınız. Cihazı görebilirsiniz. Cihazın markasını öğrenip internette araştırabilirsiniz. Bu sayede paranız da boş yere gitmemiş olur ve zamanınız da boşa gitmemiş olur. Onun dışında lazerden önce ve sonra neler yapmanız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim biraz. Lazere gitmeden önce mutlaka tüylerinizi kısaltmanız gerekiyor. Nasıl kısaltacaksınız? Diyelim Alexandrite lazer cihazını tercih ettiniz. Alexandrite'e gitmeden 3 gün önce tüylerinizi jiletle kısaltmanız gerekiyor. Diyelim unuttunuz tüylerinizi kısaltmayı ve yarın işleminiz var. Akşamdan bu kısaltma cihazları oluyor elektrikli. Kısaltma cihazıyla uçları yani 1 milim 2 milim görünecek şekilde kısaltabilirsiniz. Yine 3 gün önce jiletlemiş gibi olacak. Diyot lazere gidiyorsanız, eğer diyot lazeri tercih ettiyseniz ona gitmeden bir gün önce jilet uygulamanız gerekiyor. Yani yüzeyde tüy olmayacak. Çalışma prensibi bu şekilde diyot lazerin. Cildinizin yüzeyinde tüy olduğu zaman bu defa tahrişler olabiliyor uygulama bölgesinde. O kıl yanıkları derinize yapışıyor ve tahrişler olabiliyor. Bu da uzun sürüyor geçmesi ve canınız daha çok yanıyor. Tüylerinizi akşamdan jiletle sıfırlayıp giderseniz canınız da çok acımayacaktır. İğneli epilasyonda zaten tüylerin görünmesi gerekiyor. Genelde dediğim gibi yüz bölgesinde tercih ediliyor iğneli epilasyon.
İşlemden sonra nemlendirici krem sürmeniz çok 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 önemli. İşlemden çıktıktan sonra 12 ile 24 saat arasında su değdirmemenizi öneriyoruz genelde. Ama işlemden çıkınca hemen nemlendirici kreminizi sürün ki lazer işlemi cildinizi kurutan bir işlemdir. O yüzden cildiniz kuruyacağı için bol bol nemlendirilmeye ihtiyacı vardır. Nemlendirici kreminizi mutlaka sürün. Güneş koruyucunuzu da mutlaka ihmal etmiyorsunuz. Bu şekilde yani lazer epilasyon cihazları dediğim gibi çok farklı cihazlar var, çok çeşit cihazlar var ve teknoloji o kadar gelişti ki hani hangisi doğru cihaz, hangisi yanlış cihaz, bunları ayırt etmemiz çok zor. O kadar IPL cihazı yapmışlar ki işte 640 nanometre ile 1064 nanometre dalga boyunda çalışıyoruz diyorlar mesela. Siz bunu duyunca 640'tan 1064'e kadar dalga boyu var, süper falan diye düşünebilirsiniz ama gerçekten bunlar da IPL cihazı. Hani 1064'ü falan duyunca şey yapmayın, hemen doğrudur diye algılamayın. Mesela modern Alexandrite, hibrit Alexandrite diyorlar şu an o 640 ile 1064 nanometre aralığında dalga boyu olan cihazı açıklarken Alexandrite hibrit diye anlatıyorlar ama kesinlikle doğru değil. Modernleştirilmiş diyelim, modernleştirilmiş IPL cihazıdır. Kesinlikle tavsiye etmiyorum ve siz de eğer gittiyseniz, belki gidenler olmuştur, izleyenler de evet diye katılacaklardır. Giderseniz de göreceksiniz yani doğru olmadığını, tüylerinizin tekrar çıktığını. Yani bu şekilde mutlaka ve mutlaka araştırın gideceğiniz merkezi, gideceğiniz cihazları, Google'dan yorumlarına bakabilirsiniz. Yani çok iyi araştırmanızı öneriyorum. Bu şekilde <laughs> umarım size faydalı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.